Dinde zorlama var. Nasıl var? Namaz kılmamanın hukukta cezası var. Şimdi uygulanmıyor olabilir.
Son dönemde siyasi çıkışları ve İslam'la bağdaşmayan radikal fetva ve görüşleriyle öne çıkan Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı İmam Halil Konakçı yine bir skandala imza attı.
Bugün, bugün yaşayıp da bu topraklarda kahrolsun şeriat diyenler, kursları kapatacağım, medreseleri kapatacağım, ezanı yasaklatacağım diyen adamların bugün bu Kur'an'ın yakılmasına tepki göstermesi söyledikleri en büyük yalandır.
Kadın düşmanlığıyla bilinen gerici İmam Halil Konakçı'dan tartışma yaratan yeni sözler geldi. Hazreti Meryem'in Müslümanların annesi olduğunu söyleyen Konakçı, Hazreti Meryem annemizdir. Çünkü hem Hazreti İsa'nın annesidir hem de cennette Hazreti Muhammed'in eşi olacaktır. Allah cennette Hazreti Meryem'le Hazreti Muhammed'i nikahlayacak diye konuştu. Konakçı'nın ifadeleri gerçeği yansıtmadığı gerekçesiyle sosyal medyada ve ilahiyat çevrelerinde büyük tepki çekti.
Hazreti Meryem annemiz var bizim. O bizim annemizdir. Neden annemizdir biliyor musunuz? Hem Hazreti İsa'nın annesi olması hasebiyle hem de cennette Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eşi olacağı hasebiyle. Allah cennette Hazreti Meryem'i Efendimiz Aleyhisselam'a nikah edecek.